Doğanın tüm güzelliklerini bu müzeye sığdırdılar. Meraklılarına ekosistemi anlattılar.
Kışın hepsini bulamayınca yazın o bulamadığı tohumlardan tekrar fidanın yeşermesi kompozisyonu var.
Kırşehir'deki Aşıkpaşa Tabiat Parkı girişine açılan Tabiat Müzesi'nde bölgenin yaban hayatı ve ekosistemi sergileniyor.
Tabiat müzemizdeki hayvanlarda ekosistemleriyle beraber anlatıyoruz. Buradaki sistemlerin tamamı ilmek ilmek dokunarak hayvanların yaşam alanındaki orijinalleriyle birebir örtüşecek şekilde insanların hizmetine sunulmak üzere yapıldı.
Keklik, tilki, flamingo, ayı gibi çok sayıda hayvanın tahnitlerini inceleme fırsatı bulan ziyaretçiler rehberlerden de önemli bilgiler alıyor.
Meslek lisesinde iş için buraya gelmiştik. Burada çok güzel bir ortam var. Niye doğayı sevmemiz gerektiğini bize gayet iyi gösteriyor.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Kırşehir Şube Müdürü Hasan Tezer, müzenin ziyaretçi sayısının her geçen gün arttığını belirtti.
Bu müzeyi gezdirmeden önce de e, yaban hayatıyla ilgili, Aşıkpaşa Tabiat Parkı'yla ilgili, ülkemizin korunan alanlarıyla ilgili bir bilgilendirme yapıyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kırşehir'e kazandırdığı Aşıkpaşa Tabiat Parkı, Tabiat Müzesi ile birlikte vatandaşların doğayla bütünleşebildiği bir merkeze dönüştü.
E, müzede insanlara anlatmak istediğimiz şu: tabiattaki görebileceğiniz hayvanları her tabiata çıktığınızda anda göremeyebilirsiniz. Burada tabiattaki yaşayan hayvanların yaşam şekli, beslenme alışkanlıkları, korunma dereceleri, ondan sonra e, hayvanlarla ilgili e, yaşam serüveninin e, ekosistemleriyle, yaşam alanlarıyla beraber anlatmaya çalışıyoruz.
Müzeyi ziyaret eden her yaştan doğasever, belki de ormanda hiç göremeyecekleri hayvanların ilaçlanarak korunmuş bedenlerini yakından incelemenin heyecanını yaşıyor.
Ziyaret ettim, çocuklarımı da getirdim. Çocuklarım da çok beğendiler.